Bu kadar burada dayanabildiysem senin sayende dayandım. Bunu unutma. Ve bugün burada eğer şimdi sen sıkıldım diyorsan, tamam mı? Emin ol. Hiç gözümü kırpmadan bugün çıkarım seninle. Umurumda bile değil.
Tabii o bizim elimizde değil.
Ne? Bizim elimizde değil ama bizim elimizde olsaydı çıkardım buradan. Okay? Hiçbir şey umurumda değil. Ne birincilik ne evlilik, hiçbir şey. Normal.
Evlilik değil mi?
Evlilik dışarıda da evlenirim seninle. Las Vegas'a götürürüm seni, evlendirir, evleniriz orada.
Hmm.
O şey değil. Ama bu kadar dayandık. Buraya kadar geldik. Ben burada, tamam mı? Ne yaşadıysam, dayandıysam bu noktaya geldim. Kendimi toparladım. Şimdi iyi hissediyorum kendimi. I'm much better. You see that, right?
Aynen görüyorum.
Sen bu gücü ben, sen bana verdin. Bu kadar yakınken pes etmek yok.
Evet, ben insanlara iyi yaklaşmaya çalıştım. Sen de aynı ama bazıları da yarışa girmek isterse sonuna kadar da girerim.
I don't care. No. Biz yarışmıyoruz.
Ben de o psikolojideyim işte.
Cansel.
İnsanlar girmek isterse.
Girsinler. I don't care. Ben kazandım. Ben zaten kazandım.
Mesela
Kıvılcımdan başlayıp o...
ateş olsun istiyorsun.
Yeah. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Geçen gün kafamı yastığa dayadım. Ve bir şey hayali geldi bana. Bir şeyin hayali. Bizim ilişkimiz. Ve şöyle hayali geldi. Şöyle bir e, çubuk var. O çubuğu böyle yakmaya çalışıyorsun. Sen ilk geldiğimde sana bir hediye verdim. O çubuğu yakmaya çalıştım. Right? Yani biraz ateş çıksın diye. Yak, ya, çalıştım olmadı. Sonra bıraktım. O işte böyle durdu falan filan. Sonra gittim. Tekrar geldim. Tekrar işte yakmaya çalıştım. Alevlendirmeye çalıştım falan. Biraz böyle hani ucu yanmış gibi oldu.
Hı.
Sonra işte tam sönüyordu. Sonra biraz daha şey yaptım. Biraz ate- alev almaya başladı böyle. Hop. Büyüdü, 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 büyüdü. Büyüdü. Sonra bir anda bir ateş oldu. Ve şu an ateş, right?
Ve her yeri sardı.
Biz bu ateşin kıymetini bilir, bilirsek, bu ateşi sürdürmeye devam edersek, biz sadece kısmetse olur değil, sadece Türkiye'yi değil, dünyayı yakarız.
Hı hı. Hı.
Dünyayı yakarız. Aşamayacağımız engel yok. Bunun farkında mısın sen?
Evet.
Bizim ne kadar güçlü olduğumuzun farkında mısın?
Farkındayım.
Ben de bunun farkındayım.
I love you. Bu yarışmada benim en büyük kazancım sensin.
Benim de öyle. Niye şu an içim rahat biliyor musun? Çıkarsam gidersem seninle birlikte olacağımı biliyorum. Gerçekten sadece bu.
Bu zaten ya. Bak. Biz istediğimiz her şeye, her şeyi yapabiliriz. İstediğimiz ne nokta varsa hayatımızda, ne rüyalarımız varsa gerçekleştirebiliriz. Beraber sırt sırta el ele verirsek. Right? Seninle bütün rüyalarımı gerçekleştirmeye de, yerin dibine de girmeye de hazırım ve razıyım. Yeter ki senle olayım. Yeter ki hayatımda sen ol. Ben senle vezir de olurum, rezil de olurum. Ama sen benlesin.
Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.